Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu konuya bir değineyim arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Videolarımı izlemeden lütfen beğeni atmayın arkadaşlar. Kanalım performansı düşüyor. Onun için de sadece izlediğiniz videolara beğeni atarsanız o benim için yeterli olacaktır arkadaşlarım. Şimdi iyilik yaparken kötülük yapmış gibi oluyor sanki. Lütfen yapmayın. Sadece izlediğiniz videolara beğeni atarsanız o yeterli olacaktır. Şimdi bugün arkadaşlar yeni bir çiçek aldım. Ve çok beğenerek aldım ve de uygun fiyata aldım. yedi buçuk liradan aldım. Siz ateş böceği gördünüz ama hiç ateş çiçeği gördünüz mü? Ben çok sevdim ve rengine bayıldım arkadaşlar. Çok güzel. Bakın böyle yoğurt kovasını böyle alüminyum folyo ile kapattım. Malum bir sürü çiçek olunca saksı yetişmiyor. Evdeki böyle fazlalıkları mecburen saksı yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Bu da ateş çiçeğim. Bakın böyle. Aynı bakın. İçlerinden böyle şey gibi çiçekler çıkarıyor tekrar tekrar. Bunu buna fideleyeceğim arkadaşlar. Fide yapacağım. Böyle. Bakın. Bu şekilde. Bunun toprağını aslında bir yere almam lazım biraz. Evet arkadaşlar, toprağını biraz döktüm. Bakın çiçeğimizi böyle şeyinden çıkarttık yerinden. Böylece şeyle koyacağım. Hiç bozmadan bu şekilde. Bunu da aynı şekilde. Toprağımda da ne var? Şimdi onu da anlatayım. Toprağımda da normal bahçe toprağı, yine diğer çiçeklerimi aynı kullandığım topraktan var arkadaşlar. Biraz torf kattım içine. Biraz da şey koydum. Yumurta kabuğu. Normal bahçe toprağında yetişen bir bitki bu. Suyu işte geçirgen olması gerekiyor. Bu şekilde. Böyle bakın. Kenarlarında böyle dolduralım.
Bunu da yarı gölge, yarı güneş yerleri severmiş. Biraz bilgi edindim bunun hakkında. İnşallah güzelce büyütürüm. Güzelliği böyle. Buna da bir can suyu verelim. Bu şekilde. İhtiyacı oldukça da su vermemiz gerekiyormuş. Bakın ilk can suyunda ben şöyle sabah biraz yumurta kaynatmıştım. Onun suyundan ve yarısında musluk suyu böyle bir kase can suyu verdim. Bu şekilde. Böyle arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Yumurta kabuklarının içine koyalım iyice. Evet. Evet, şimdi son halinde sizlerle şöyle paylaşayım. Bakın arkadaşlar, çok güzel. Aynı alev gibi böyle. Bakın çiçeklerine. Böyle. Şöyle bir döndüreyim size de. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bakın bunlar da çok güzel oldu. Harika. Bakın burada da cam güzellerim var. Dikenler tacı var. Bakın bunlar. Böyle çiçek açacak. Bunlar da cam güzelleri. Bunlar da tomurcuk olmuş. Uçlarından birer tane minik minik tomurcuk çıkarmışlar. Bakın. Bakın çok güzel görünüyor onlar da. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.